Olsun. Şu an bütün şeylerimi göstereyim. Bu susam, iki tane yumurta, iki tane akıntısı, kabarma tozu, e, iki bardak süt, iki bardakla ölçtüm değerli arkadaşlarım. İki bardak süt koydum. Bunu buraya koydum. Kaşığı alayım. Bir çay kaşığı da toz şeker koydum. Bu da şey kimyon. Kimyon değil ya, bu çörek otu. Bu çörek otu. Evet, bu çörek otu. Adını unutuyorum artık. Çörek otu. Bir kaşık un, tuz. Bir kaşık tuz. Bir yumurtanın iki yumurta akıntısını koydum. Hı. Maya. Paket maya koydum. Maya maya. Yüzde üçü koydum. Onları meleklemiş zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Elim değil Fatma anamızın eli. Yeter şu an. Hı. Bir tane de kabarma tozum var. Çörek otu koydum. Bir kabarma tozu koydum. Maya koydum. İki yumurta akıntısı koydum. Bir, bir, bir bardak da sütüm var. Büyük fincan. Şey sütüm var diyorum. İki bardak süt koydum. Bir bardak da sıvı yağımız var. Değerli arkadaşlarım. Sıvı yavaş yavaş dökeceğim. Hmm. Sıvı yağı da yavaş yavaş dökelim.
Hı. Mayalayana kadar bekleteceğim. Ağzını kapatacağım. Değerli arkadaşlarım. Ağzını kapatayım. Hı. Hı. En az yarım saat sürmez. Şişer. Hı.